Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde türev maksimum minimum problemleriyle ilgili olarak Bilgi Sarmal Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan seçtiğim süper iki soruyu birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk sorumuzla dersimize başlayalım. İlk sorumuzda yarıçapı altı santimetre, yüksekliği sekiz santimetre olan bir dik koninin içerisine yerleştirilebilecek maksimum hacimli dik silindirin yarıçapı kaç santimetredir denilmiş arkadaşlar. Şimdi koninin içerisine maksimum hacimli bir silindir yerleştireceğiz. Şekil burada, bakın hazırlamıştım ben şimdi. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Ee, silindirimizin yarıçapına ne diyelim? R diyelim. Konimizin yarıçapı zaten verilmiş soruda altı santimetre. Yani şurası arkadaşlar altı santimetre. Şuradan e, silindirin yüksekliğini de inelim arkadaşlar. Bakın şuradan silindirin ve koninin yüksekliğini indim. Aynı yerden geçecek çünkü maksimum hacimli bir e, silindir yerleştireceğiz. Şimdi e, koninin yüksekliği arkadaşlar neydi? sekiz santimetreydi. Yani buranın tamamı sekiz santimetre. Silindirin yüksekliğine h dersek şu parça arkadaşlar ne olacak? sekiz eksi h olacak. Şurada da bakın yine silindirin yarıçapı var. Burada arkadaşlar oluşan şu üçgene bakarsanız burada tabi R tabana paralel. Burada bir benzerlik meydana geldi arkadaşlar. sekiz eksi h'ın sekize oranı, hemen yazıyorum buraya. sekiz eksi h'ın sekize oranı eşittir R'nin koninin yarıçapına oranı, yani R bölü altıya eşit olacak. Burada arkadaşlar bir ufak sadeleştirme yapalım. ikiye bölelim üç, ikiye bölelim dört. İçler dışlar çarpımı yapalım. dört R eşittir yirmi dört eksi üç H olacak arkadaşlar. Buradan üç H bu tarafa, dört R'yi de karşıya gönderelim. H'ı yalnız bıraktığımızda yirmi dört eksi dört R bölü üç olarak H'ı yalnız bırakmış oluruz. Şimdi biz maksimum hacimli silindiri istiyor ya bizden. Silindirin hacmi nasıl hesaplanır? Silindirin hacmi arkadaşlar taban alanı yani pi r kare çarpı yükseklik ile hesaplanır. Şimdi hacim formülümüz bizim bu. Bize yarıçapı sorduğuna göre buradaki h ifadesini yalnız bıraktık ya az önce. Getirip buraya yerine yazalım R cinsinden. Pi çarpı r kare çarpı yirmi dört eksi dört r bölü üç.
R kareyi paranteze dağıtırsak bunu biraz düzenleyelim. Pi bölü üç, hatta bir bölü üçü de buraya alalım. R kareyi dağıtalım. yirmi dört R kare eksi dört R küp şeklinde hacim ifadesini bulmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar biz bunun maksimum olmasını istiyoruz. Hemen türevini alalım. V'nin türevini alalım. Pi bölü üç sabit çarpan çarpı yirmi dört R karenin türevi kırk sekiz R eksi dört R küpün türevi on iki R kare yapacak. Eşittir sıfır dedik. Türevi sıfıra eşitliyoruz. Ee, buradan pi bölü üçün zaten bir anlamı olmayacak. Şuraya arkadaşlar on iki R parantezini alırsak dört eksi R olur. Buradan sıfıra eşitlediğimizde R ya sıfır ya da dört gelecektir. Tabii ki yarıçap arkadaşlar sıfır olmayacağına göre yarıçapımız dört olmalıdır. Yani yarıçap dört olduğunda bu silindirin hacmi maksimum hacme ulaşacaktır. Yani cevabımız C seçeneğinde bulunmuş olur. Hemen ikinci sorumuza geçiyorum. İkinci soruda yarıçapı üç santimetre olan bir kürenin içerisine yerleştirilebilecek maksimum hacimli dik koninin yüksekliği kaç santimetredir diyor. Arkadaşlar küre, bakın bu kırmızı olan küre içerisine maksimum hacimli bir mavi koni yerleştirdim ben. Şimdi yarıçapı üç santimetre. Kürenin yarıçapı üç santimetre. Diyelim ki kürenin merkezi burada olsun. Bakın arkadaşlar şurası kürenin yarıçapı üç santimetredir. Peki şöyle yapalım. Ee, bize ne diyor? Koninin yüksekliği kaçtır? Koninin yüksekliği şurası olsun arkadaşlar. Koninin yüksekliğini h dersek şu parça h eksi üç olacak. Doğru mudur? Şurada da koninin tabi taban yarıçapı var. Buna da r diyelim. Şimdi burada can alıcı yere geldik arkadaşlar. Şuradan kürenin merkezi ya burası. Burayı birleştirdiğimizde, şu noktayı birleştirdiğimizde burası kürenin yarıçapı değil mi? Burası da arkadaşlar üç santimetredir. Burada oluşan dik üçgene bakarsanız üç, h eksi üç ve r var. Pisagor bağıntısı uyguladığımızda üçün karesi eşittir h eksi üçün karesi artı r kare olacaktır. Burada r kareyi yalnız bıraktığımızda dokuz eksi, yani h eksi üçün karesini dokuzun yanına gönderelim. dokuz eksi h eksi üçün karesi gelecektir. H eksi üçün karesini de açtığımızda h kare eksi altı h artı dokuz. Eksiyi dağıttığımızda dokuzlar birbirini götürecek. Yani altı h eksi h kare şeklinde r kareyi yalnız bırakmış oluruz. Peki biz maksimum hacimli koni diyoruz değil mi? Koninin hacmi nasıl bulunur? Koninin hacmi arkadaşlar bir bölü üç çarpı pi çarpı r kare, yani taban yarıçapı çarpı yüksekliğidir arkadaşlar. Koninin yüksekliğine biz ne demiştik? H demiştik. Şimdi burada bize yüksekliği sorduğuna göre şurada arkadaşlar r kareyi Az önce yalnız bırakmıştık. Getirip h cinsinden bunu yerine yazacağız. Yazalım. V eşittir bir bölü üç çarpı pi çarpı altı h eksi h kare çarpı h. Bunu da biraz düzenleyelim. Pi bölü üç, h'ı paranteze dağıtalım. altı h kare eksi h küp olur hacim fonksiyonumuz. Bunun arkadaşlar türevini alalım. Pi bölü üç çarpı parantez için türevi on iki h eksi üç h kare yapacak. Ve türevi hemen sıfıra eşitleyelim arkadaşlar. Parantez içini üç h parantezine aldığımızda dört eksi h olacaktır. Buradan arkadaşlar h ya sıfır ya da dört olmalıdır deriz. Tabii ki uzunluk sıfır olmayacağına göre dört olmalıdır. Yani koninin yüksekliği arkadaşlar dört santimetre olduğunda koninin hacmi maksimuma ulaşacaktır. Yani cevabımız D seçeneğinde bulunmuş olur. Bilgi Sarmal yayınlarından çözdüğüm iki soruyu burada tamamladık. Videoları takip edin. Güzel sorular çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.